Velmora, 18 yaşına yeni girmişti. Kasabasındaki herkes onu büyürken izlemişti ama hiç kimse onun sırlarını bilmiyordu. Teknolojiye olan ilgisi, onu daima farklı kılmıştı. Eski makineleri tamir etmek, dijital sistemleri çözmek, bilgisayarları hacklemek. Tam 18. doğum gününde, eski bir koleksiyoncu ona dikkatini çeken bir kolye verdi. Üzerindeki mavi kristal parlıyordu. "Bu kolye, senin geçmişini ortaya çıkaracak," dedi koleksiyoncu. Velmora, kolyeyi aldığında bir şeylerin yanlış gittiğini hissetti. Baş dönmesi ile birlikte, Velmora dijital bir dünya olan Varyon'a geçti. Kolye, onu buraya taşıyan bir geçiş aracıydı. Varyon, bir zamanlar dijital verilerin kalbi olan devasa bir evrendi. Ancak artık Glitch'in adındaki bir virüs, bu dünyayı tehdit ediyordu.